Hiç içinden şarkıcı Çelik'le birlikte cello çalmak istedin mi? Çelik'le istemediysen, ki bu fırsat insanın ayağına bir kez gelir, kimle düet yapmak isterdin?
<gasps> Güzel fikirmiş yalnız bu.
Miraycığım sen belki yaşın yetmiyordur. Cellolu, biz Çelik'i çıplak sarılıyordu cello'ya.
Evet.
O halde ben...
Evet, hafızamda var öyle bir fotoğraf <laughs> şu an geldi aklıma.
Onu hatırlatmak istemezdim şu müzikle sana ama cevabını değiştirmek istersin diye düşündüm.
<laughs> İstiyorum.
Aslında çok emindim.
Sezen Aksu.
Çok güzel. Sezen Aksu. Sezen Aksu. Siparişinizi aldım. Burada mı yersiniz, eve mi?
Sezen Aksu'yla güzel olurdu.
Bence de. Uyurken hiç kendi horlama sesine uyandın mı?
Kendi horlama sesime uyanamadığım olmuştu duyup. Şöyle bir şey. <laughs>
İnanılmaz bir cevap geldi.
Vatanım Sensin'de çalışıyordum o zaman ve böyle çok yoğundu setimiz. Çok yoğun bir tempoda çalışıyorduk. Uygulayıcı yapımcımızla aynı arabadayım, Banu Hanım. Ve birlikte gidiyoruz. O kadar yorgunum ki ben biner binmez böyle uyuyakaldım. Ve horlamamı duyuyorum. Adeta kükrüyorum çünkü duymamak imkansız. Ve konuşmalarını da duyuyorum. Ay dokunmayalım, dokunmayalım, bırak uyanmasın falan <laughs> diyorlar ama ben asla gözümü açamadım. Arabadan indiğimde de işte Miraycığım geldik falan diye beni uyandırdılar. Kendimi bayağı aşağı attım utançtan. <laughs> Ama gözümü açamamıştım.
Hayır, bakın şunu söylemek isterim. Horlayan, hele ki böyle bir yerden çok yorgun gelirken arabada horlayan biri varsa, ki ben o ilk harekette anladım nasıl uyuduğunda. Ağzı tutamayan.
Evet, buralardan bir şeyler akıyor falan.
Orada bir zaten böyle hızar gibi de ses çıkartır o horlama.
<laughs>
Allah aşkına o arkadaşınızın, tanıdığınızın kafasını alın, şöyle yana doğru çevirin. Oksijen alamıyor bu kız. Onu ne olur bakın burada da söylemiş olayım. Benim başıma da çok geliyor, beni de uyandırmıyorlar.
Peki duyuyor musun etraftaki konuşmaları? O çok kötü bir şey.
Yok, ben duyamayacağım kadar yüksek horluyorum.
<laughs> O daha kötüymüş.
Ben kendimi duyup <laughs> diyorum, devam. Uyurken sana gelip biri soru sorsa cevap verir misin?
Yani uyurken ev halkı bana asla dokunmaz. Çünkü uyandığımda inanılmaz huysuz oluyorum. Herkese kükrüyorum, bağırıyorum, <laughs> çağırıyorum. O yüzden evet böyle çok gergin uyanıyorum yani.
Aa, durup durup. Aa.
İlk bir yarım saat sonra pamuk gibi oluyorum ama uyanır uyanmaz çok gergin oluyorum.
Hı.
O sebepten bana soru <laughs> sormaya cesaret edemez ailem diye düşünüyorum.
<laughs> Uyandırmak için üstüne su atıp yarım saat kilitliyoruz biz Miray.
<laughs> Mesela evet kapıdan uyan Miraycığım falan deyip kapıyı <laughs> kapatıyorlar zaten.
Sakinleşsin diye. <laughs> Gerçekten.
Evet.
Ne yaptılar ya küçükken kuyruğunu kesip böyle boş odaya mı kapattılar?
Çok düşkünüm uyumaya.
Ha, ondan.
Evet.
Mesela ortalama kaç saat uyursun?
Ya bıraksanız 14 saat uyurum. 15 saat hiç yorgun olmama gerek yok.
14 saat.
Sadece etrafım karanlık olsun. Şu anda da biraz uykum geldi.
Işık aç. Işık aç, ışık aç. Işık aç. Kız uyursa da uyandıramıyoruz da duyduğunuz gibi. Horlayacak morlayacak bu. Hiç o an bulunduğun ortamda dönen konuyla ilgin alakan olmamasına rağmen bilir kişiymişçesine konuştuğun oldu mu?
<laughs> Yaptım ya.
Vallahi mı?
Evet, yaptım.
Sık yapar mısın?
Sık yapmam ama yaptım yani.
Ha.
Ve özellikle kendimi şöyle bulmuştum bir an böyle. Böyle acayip abartılı bir şekilde kafa salladım ve zaten <laughs> karşı taraf bilmediğimi anladı. Hemen konuyu değiştirdim. Sık yaptığım bir şey değil ama yaptım.
Peki hiç lisedeyken benim burada bu insanlarla ne işim var, benim yerim setler yahu dediğin oldu mu?
Oldu. Şöyle oldu.
Gerçekten. Ha.
Ben lisedeyken Medcezir vardı o zaman, dönemin çok popüler işlerindendi. Başka bir okula geçmiştim, okul değiştirmiştim ve herkes bana çok tuhaf bakıyordu. Ben de çok içime kapanıyordum. Herkesin gözü üstümdeydi o zaman. Ve böyle, evet, o yüzden böyle bir niye bana böyle bakıyorlar falan diye düşünüp böyle bir dönem geçirmiştim.
Sen o baskı hissettiğin için okey, tamam. Anladım. Ama o kalp kırıcı bir şey canım senin hissettiğin şey.
Evet,
Her ünlüye sosyal medyada mutlaka atıp tutan troller var. Sen hiç sosyal medyada bir başka karaktere bürünüp sana sallayanlara cevap verdin mi?
vermedim. Ama versem verirdim ve uzun da sürerdi.
Verirdim. Vermesem vermezdim. Yıldız Tilbe bizlerleydi. <laughs>
<laughs> Ya vermedim tabii ki. Ama ben çok linç yiyen biriyim. O yüzden evet.
Öyle mi?
Versem bütün günlerimi ve aylarımı buna harcamam gerekirdi. Vermedim.
Fake hesabın var mı?
Yok.
Arkadaşınla alışverişe çıkıyorsun, bir elbise deniyor. Derhal çıkartması gerektiğini, felaket göründüğünü düşünüyorsun. Düşündüğünü bam bam söyler misin? Yoksa ay çok güzel olmuş kuzum mu dersin?
Söylerim ya. O kötülük olur çünkü. Hemen söylerim beğenmediğim bir şey varsa.
Hiç estetiğin var mı?
Yok.
Yok, zaten daha ihtiyacın olan, gerçi ihtiyacın olan yaşta yok ha, ihtiyacın olur yaptırırsın.
Evet.
Bu konuya zaten şeyin var mı herhangi bir, yani ne estetiği falan gibi de bakmıyorsun diye düşünüyorum.
Yo yani. Hayır hayır yani ihtiyaç duyarsam yaptırırım.
Çocukken kendi yaptığın bir yaramazlığı ablan İpek Nur Daner'in üstüne attığın oldu mu?
Olmadı.
Gerçekten mi?
Olmadı ama ablam benim üstüme kesin atmıştır.
Aa.
Evet ablam hatta burada kendisi. Ablacığım ses verir misin?
Gerçekten mi?
<laughs>
Ya siz yaptınız mı?
Hiç yapmadım. Ha, iftira atıyor şu an.
Aa, kavga edeceğiz burada.
Gerçekten olaylar karıştı.
Gelir misin sen buraya diye.
İn aşağı abi.
<laughs>
6 senedir en yakın arkadaşız ama 6 sene öncesinden bayağı yani iyi değildik. <laughs>
Böyle konuştuğuna bakmayın, çocukken beni çok döverdi. <laughs>
Kaç yaş var aranızda?
6 yaş var aramızda.
6 yaş var.
Evet.
Okey. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben tasarımla uğraşıyorum. Kadın giyim tasarım yapıyorum.
Kadın giyim tasarım yapıyorsunuz. Kıyafetle bir ilginiz var mı?
Onayladım.
İpek Hanım, havanız batsın. Arkadaşının günlüğünü bulsan okur musun?
Okumam.
Hadi be.
Ama günlük demişken yine ablamdan bahsedeceğim. Annem, ablam ergenlik çağındayken böyle fal bakardı ablama ve ay kızım şu çocuk çok kötü, şununla görüşme bir daha. İşte ay bak senin bir arkadaşın var, bununla bence hiç görüşme, seni iyi etkilemeyecek bu falan diyor. Meğersem ablamın günlüğünü okuyup fal bakabildiğine inandırmış onu.
Canım benim. <laughs> Miray'la İpek'in annesini buradan bir alkışlayalım. Vallahi bravo, çok güzel.
Çok zekice değil mi?
Siz bunu ne zaman fark ettiniz?
Ben de biliyordum. Ablama söylemedim ama.
İpek ne desen haklısın kardeş. Yolda ağzına kadar dolu olduğu belli şişkin bir cüzdan bulsan ne yaparsın?
Hemen polise götürürüm.
Hemen polise götürürüm.
Emniyete götürürüm. Hepimizin yapacağı gibi.
Osuruktan bir soru. Miray Daner'e para bulsan ne yaparsın diye sordum. Editörün fakirliği anasını satayım.
<laughs> Ay, estağfurullah.
Estağfurullah olur. Ya ne? Cüzdan bulsan ne yaparsın? Ben olsam alırım. <laughs> Falan. Böyle yazmadıysa terbiyesizim bak. Peki hiç telefonla bir arkadaşını işlettin. Ne oldu? Bizim editörümüz huzur evinde mi yaşıyor? Bu nasıl bir soru ya?
İşletmedim.
İşletmedin. Grip olmuş bir arkadaşına sabaha bir şeyin kalmaz diyeceğine sabaha çıkmayacak gibi görünüyorsun dedin mi?
Grip olmuş bir arkadaşıma.
Yani aklından geçenle söylediğin arasında arada bağ kopuyor mu?
Hayır.
<laughs> Neden düşündün?
<laughs> Hayır, çünkü o kadar hasta biri olsa tabii ki ölecek gibisin demem, teselli ederim ama
Ha, yani şey gibi bence burada şunu kastetmiş editör. Ya geçmiş olsun yerine ya başın sağ olsun falan gibi bir şey demezsin.
yok. Yok.
Hiç milkshake'le hamburger, çayla kuru fasulye, ayranla profiterol falan yedin mi?
Bir ara kahvaltıda patatesle reçel yiyordum. Bunu da utanarak söyledim. İçime kaçtı sesim yavaş yavaş.
Patates dedik, kızartmasını reçele banıyordun.
Patates ama kızartması. Ama ev patatesi değil. Bu donmuş patateslerden daha güzel oluyor.
Ha, o.
<laughs> Bir kere dene.
<laughs>
<laughs>
Pislik, tam pislik. Var mı böyle berbat? Balla.
Balla ne?
Balla patates.
Aa bak. Yeriz belki çıkışta. <laughs>
İpek kardeşinizi bulduk.
Balla denememiştim hiç. Tamam, sen de bir reçelle dene.
Sonra da kusarak adımızı yazarız hep beraber. Hadi. Var mı böyle berbat?
Güzel olabilir. Bak çıkıyor.
Salamla tahin pekmez güzel olabilir dedin sen de.
Çünkü ben önce reçeli salama batırdım.
Çok iyi.
Sonra patatesi buldum, daha iyi oldu.
<laughs> Başka? Haydi baklava!
Aa.
Siz var mı sizde?
Kızarmış ekmek, labne, Nutella, üstüne yumurta dilimleri koyuyorum.
Evet. Evet. Evet.
Bir de beyaz peynir ya da kaşar peynir fark etmez.
Bana da fark etmez.
Ya iki dilim yediğim zaman akşama kadar tutuyor beni.
Aa. <laughs>
E zaten beyefendi kabız yapar o. Altlı üstlü tutuyordur.
Biraz sıkıntı yaratıyor evet o tarafta.
Evet. Gümrükte sürekli problem yaşanır.
Maalesef.
Siz yanınızdaki beyefendi de galiba.
O daha kötü.
Onu da dinleyelim.
Haşlanmış yumurtanın üzerine Nutella sürüp yiyorum. O da güzel oluyor.
Peki şimdi nasıl yiyorsunuz? Yani haşlanmış yumurtanın üzerine Nutella'yı nasıl sürüyor? Fantastik duydum. Yani haşlanmış yumurtayı alıp Nutella'yı böyle elinizle alıp böyle mi sürüyorsunuz? Yoksa çatalla bıçakla Nutella'dan böyle mi sürüp ağzınıza mı atıyorsunuz? Çünkü ikisi
Yok, önce soyuyorum, ortadan ikiye ayırıyorum. Sarısının üzerine sürüp sonra yiyorum elimle.
soyduğunuzu tahmin etmiştim. Afiyet olsun, gerçekten bok gibiymiş. <laughs> Ne tür bir süper güce sahip olmak isterdin?
Uçmak isterdim.
Gerçekten mi?
Evet. Çok mu basit oldu?
Neden?
Uçmak isterdim.
Hayır canım, ne münasebet, niye basit olsun? Süper güç bildiğimiz kaç tane var zaten. İşte örümcek ağı var, uçmak var, ışınla böyle delmek var.
<laughs> Ya. Uçmak isterdim. Bilmem, çok huzurlu geliyor kulağa.
Hiç rüyanda uçtuğunu görür müsün?
Hep. Ben rüyalarımı kontrol edebiliyorum.
Hep mi? Aha.
<laughs> Gerçekten.
Gördün mü?
Ve böyle lucid deniyormuş buna.
Aha.
Kontrol ederken de başka bir rüyaya geçmek. <laughs>
Müzisyenler dayadı. Evet.
Başka bir rüyaya geçmek için uçarak rüya değiştiriyorum. Vallahi.
Şu an beyefendi alkışlıyoruz. Rüyasını kontrol edebiliyor bu kız. Ya gerçekten çok etkileyici benim için, biliyor musun? Peki başka rüyasını kontrol edebilen var mı? Siz de kontrol edebiliyorsunuz. Siz de uçar mısınız?
Güzel bir rüya görüyorsam ve o anda genelde alarm çalıyor işe gitmek için. Alarmı kapatıp devam edebiliyorum o rüyaya. <laughs> Devam. Evet.
Ha, sizinki öyle. Onu duydum. Ama senin dediğin gibi böyle atlayıp uçarak diğer rüyaya geçeyimi duymamıştım. Çok tuhaf. Bu kadar naif ve tatlı görünümün altında bir aslan yatıyor mu? Yani sabah uyanmalarından bir gerginlik verdiğin belli.
Sence? Çok merak ettim fikrini.
Ben yani o kadar gergin biri olduğunu düşünmüyorum ya.
Aa.
Evet.
Biraz gerginim. Ama çok yansıtmam. Ama gerginimdir.
Ha, pasif agresif misindir?
Evet.
Ha, tamam, o benim için çok tanıdık, kontrol edilebilir bir şey de o yüzden belki bana gergin gelmedi. Ben de öyleyimdir çünkü.
Gerginim biraz.
<laughs> Hiç evde tek başına kaldığında kendi kendine konuştuğun ya da bir anda konserde şarkı söylüyormuşsun gibi şarkı söylemeye başladığın oldu mu?
Oldu.
Kesin olmuş. Benim bile oldu.
Her dakika şarkı söylüyorum evdeyken zaten. Bir de ben çok kendi kendime konuşurum gerçekten. Hiç var olmayan konular hakkında da konuşurum.
Aa, böyle ufak pembe haplar var.
Valla. <laughs> Evet, ben de düşünmüyor değilim. Gerçekten çok kendi kendime konuşurum. Bir de çocukken çok yapardım onu, hala daha yapıyorum bazen. Hiç var olmayan bir konuyu kendi kendime büyütüp onunla alakalı konuşuyorum.
Mesela.
Ama cevap vermiyorum kendime. O yüzden o haplara başlamadım şimdilik.
Okey. Çok cevap versen de başlama. O başlama şeyini ben kuliste söyleyeceğim sana.
Tamam.
<laughs> Sen, mesela konu bana bir örnek verir misin?
<laughs>
Çok merak ettim çünkü.
Yani sürekli değişiyor. Mesela gün içinde olan ufacık bir şeye takılıyorsam onu konuşuyorum kendi kendime.
Ha.
Ama hiç var olmayan bir şey de konuşuyor olabilirim.
İşte ondan bahsediyorum. Mesela poniler falan gibi.
Benimle çok bağımsız. <laughs> Benimle çok bağımsız.
Ha.
İzlediğim bir haber ya da gördüğüm bir şeyle alakalı kendi kendime konuşuyorum.
Okey. Gerçek bir delilik. Müthiş. Bayılıyorum. İlaçsız üstelik. Peki çocukken kokusu hoşuna gittiği için naftalinin tadına bakmışsın.
Maalesef evet.
Maalesef ve hala aramızdasın. Neden rüyalarını kontrol edebildiğini şimdi anladık. Gözlerimin içine bak ve söyle. Bu bir kerelik bir şey miydi? Yapma Miray, ne oldu? Şu an çok korkuyorum.
Bunu yapan da yoktur. Sizden de destek alamayacağım.
<laughs>
Burnuma soktum, o sayılıyor mu? <laughs> Kokladım arkadaşlar.
Kokladın. Ara ara da kokladığın oluyor.
Kokladım. Evet.
Anladım. Tamam. Burnuna koklamak için soktun hatta. Sürekli koklayayım diye.
Ama o kadar çok hoşuma gidiyor ki kokusu gerçekten. Evde yok mesela.
Haklısın. Çünkü burnuna sokuyorsun.
Evet.
İnanılmaz. Gerçekten. Gerçekten inanılmaz. İpek Hanım'a soralım. Sizce dürüst müydü verdiği cevaplarda?
Dürüst, biz almıyoruz eve.
<laughs> Dürüst biz almıyoruz eve diyor.